Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni kareyi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Oldukça ünlü oyunculardan olan Demet Özdemir her zaman yeni fotoğrafını sosyal medyada paylaşıyor. Ben de sizler için Demet Özdemir'in özel karelerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir çok ünlü ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde de herkes tarafından çok beğen, beğenildi. Yani günlük e, hayatta e, Zeynep herkesin Zeynep olabilir. Yani her her bir kızın başına gelebilecek şeyler olabilir. Bunun için e, herkes çok beğendi, çok doğal buldu e, ve çok canlı buldu. Sizler de eğer beğeniyorsanız lütfen benim kanalıma abone olun, izleyin arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde neler oluyor ve Zeynep e, nasıl bir karakter sizler de öğrenin arkadaşlar. Hoşça kalın.